Neye bakacağız?
Merhaba çocuklar. Merhaba arkadaşlar. Arslan Bey bugün temizlik yapıyor, yerleri süpürüyor. Elektrik süpürgesini aldı, oyuncaklarını topladı. Şimdi de yerleri süpürecekmiş.
Ama benim arabamdan ne sesler çıkıyor biliyor musunuz?
Ne sesler çıkıyor?
Bunlar ne çıkıyor anne?
Evet.
Ya. <laughs>
Hı hı. <laughs> Dip köşe mi yapıyorsun temizliği oğlum?
Bu çok istenmiş.
Tamam, temizle. Aferin annem.
Bu yanına da.
Aferin oğlum.
Ha?
Ha? Açıldı mı orası? Kapat kapat. Bir de koltukların altını da süpür. Oralar da çok kirlenmiş.
Bu burası ne temizledim birinin.
Evet.
İkinin de. Çiçekmenin oyunu. Şu onun da yaptım. Şimdi bir tane
Tamam. Ne güzel süpürüyorsun. Aferin sana.
onu yaptım.
Evet.
<laughs> Bak şerime de süpüreyim.
Aferin. Süpür bakalım. Süpür süpür. Her yeri süpür. Hiçbir yerde toz kir kalmasın, tamam mı?
Burada da kalmıştı.
Evet, oralarda da kalmasın. Yerleri de süpür. Hep yemek dökülmüş yerlere, biliyor musun?
Evet.
Hep toz olmuş yerler.
Evet, bir sürü soruyor acaba.
Evet, biz dökmüşüz onları.
Ah, ben arabanın üstünde toz vermiş.
Arabanın üstüne de mi gelmiş? İyi, arabanı da süpür bakalım hadi.
Bu şakacıktan.
Tamam, orayı da süpür o zaman.
O zaman şunu açalım. Ki olsun. Evet.
Kapatıyor. Şurada şurada. Bak buradan bir ses çıkıyor vardı.
Evet, oradan da ses çıkıyor. Evet. Kapat orayı, kapat, tozlar kaçmasın oradan dışarı. Evet. Tamam. Aferin. Devam edebilirsin şimdi süpürmeye.
Niye oradan tozlar kaçmasın?
Kaçmasın tozlar. Makinenin içine girsin direkt.
Niye değilsin tozlar içine?
Tozlar içine içine girsin işte. Hadi.
Niye içine gitsin?
Makinenin içine toplaması lazım ya tozları oğlum. Makine yerdeki tozları alıyor, kendi içine çekiyor. Sonra onları çöpe döküyoruz.
Evet.
Evet.
Sonra onu tam yiyecek bir tanesi girdi bu.
Evet.
Bunu kaldım ben yıkayacaklar.
Hı hı.
Ay şurada toz var.
Evet, al hadi tozları, aferin. Başka kaldı mı toz?
Evet ben de.
Bak her yere bak, hiçbir yerde toz kalmasın, tamam mı?
Aa! Ama şu tozlara bak. Abamın yanına da her yerde toz kalmamış şimdi.
Odamız tertemiz oldu. Ellerine sağlık Arslan Bey. Çocuklar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hani pislik.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Pislik.
Temizleriz o pislikleri.
Hemen şunu.
Görüşmek üzere çocuklar. Bay bay.
Hemen bunu.